Değerli Eskişehir kamuoyu, bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçecek olan bir demokrasi şölenine hep birlikte Eskişehir halkıyla birlikte imza atıyoruz. Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki bu tarihe geçecek demokrasi devriminin yanında gün içinde üzücü haberler aldık. Ekrem Başkan tutuklandı. Onu tutuklayarak yıldıracaklarını, susturacaklarını, engelleyeceklerini düşünüyorlar. Ama en güzel cevabı halkımız veriyor. Biz oy pusulaları bastırdık. Bugüne uzun süredir hazırlık yapıyoruz. Ama bizim öngördüğümüzün çok üzerinde bir katılımla bugün Eskişehirliler sandıklara koştular. Türkiye'nin dört bir yanında yurttaşlarımız sandıklara koştular. Bugün başka bir ülkeden birisini şu an Türkiye'ye getirin, Türkiye'nin herhangi bir yerine götürün ve ona burada ne oluyor diye sorun. Burada genel seçim var diyecektir. Şu anda ülkemiz bir bugün genel seçim havası yaşıyor. Bu halkın tek adama, baskıya, zulüme, açlığa, sefalete verdiği en güzel yanıttır. En güzel cevaptır. Oy pusulalarını sandıklara yetiştirmekte zorlanıyoruz. Fotokopi makineleriyle basıp inanın mühürleyip yetiştirmekte zorlanıyoruz. Biz talep ettik, halkımız azmetti ve bugün şu anda bile sandıklar patlamış durumda. Arkamda görüyorsunuz upuzun kuyruklar var. Bize şu an itibariyle en çok telefon, birkaç sandık daha kurun, çok fazla kuyruk var, burada çok fazla bekliyoruz diye geliyor. Bu demokrasi şöleni karşısında tek adam inanıyoruz ki alması gereken mesajı alacaktır. Ve Ekrem Başkan'ın tutuklanmasını kamuoyunun iyi bir şekilde anladığını hepimiz görüyoruz. Aslında ne yapılmak istendiğini hepimiz biliyoruz. Ekrem Başkan herhangi bir suçu olduğu için değil, herhangi bir suçu olduğu için yargılanmamaktadır. Ekrem Başkan herhangi bir suçu olduğu için tutuklanmış değildir. Ekrem Başkan milyonların umudu olduğu için, emeklinin, emekçinin, geleceğe umutla bakamayan gençlerin umudu olduğu için tutuklanmıştır. Ekrem Başkan tek adam ondan korktuğu için tutuklanmıştır. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazan bir halkız ve yiğit olanı, mert olanı severiz. Biz korkak olanı, düşmanını savaşmadan ekarte etmek isteyeni, rakibini sevmeyiz, takdir etmeyiz.
Bu itibarla şu tarihe not düşmesi açısından şunu da açıkça ifade etmek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan bugün itibariyle toplumdaki karşılığını tamamen kaybetmiştir. 31 Mart tarihinde halk kimi istemediğini net olarak ortaya koymuştur. Bugün ise kimi istediğini, kimi Cumhurbaşkanı yapmak istediğini haykırmaktadır. Milyonlar haykırmaktadır. Ekrem Başkan'ın sonuna kadar yanındayız. Sonuna kadar direneceğiz. Bugün bu hukuksuzluğa karşı, hem bu hukuksuzluğa karşı durmak, hem Ekrem Başkan'ın yanında olduğumuzu haykırmak, hem de bu demokrasi şölenini hep birlikte demokratik bir biçimde kutlamak için tüm partililerimizi, tüm Eskişehirlileri oy kullanma işlemi bittikten sonra ve oruç tutan vatandaşlarımız da oruçlarını eda ettikten sonra iftar saatinden sonra Ulus Anıtı'nın olduğu meydana bekliyoruz. Unutmayın ki tarih inananların, tarih inandıkları uğruna mücadele edenlerin kazandığını yazmıştır ve yine böyle yazacaktır. Bizler inananlarız ve inandığımız uğruna bu ülkenin geleceği için gözümüzü budaktan esirgemeden mücadele edenleriz. Eskişehir halkını bu yolda bugün olduğu gibi bizimle birlikte yürümeye devam etmeye çağırıyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber!
Yarattıkları korku iklimine rağmen vatandaşlarımız, hemşerilerimiz ve üniversite öğrencileri şunu bilsinler. Yürüyüş hakkı, protesto hakkı demokratik ve anayasal bir haktır. Bu hak için herhangi bir şekilde izne ve icazete ihtiyacımız yoktur. Dünden itibaren tüm Türkiye'de öğrenci arkadaşlarımızın yaptığı yürüyüşleri karalamak, onlar için olumsuz bir algı yürütmek adına asılsız ve meşveretli bazı paylaşımlar yapılıyor. Ben Eskişehir'deki öğrenci arkadaşlarımızın protestolarına en başından itibaren zaman zaman katıldım. En ufak bir şekilde taşkınlık, en ufak bir şekilde sağa sola zarar verme, en ufak bir şekilde esnafımızı, diğer vatandaşlarımızı rahatsız etmeye yönelik en ufak bir girişimleri olmamıştır. Geleceğinden endişe duyan genç arkadaşlarımız, genç öğrenci kardeşlerimiz bu umutsuzluklarını en demokratik biçimde gençliklerinin olanca ateşiyle haykırıyorlar. O nedenle onların sonuna kadar yanındayız. Bu gençlerin gelecek için umut bağladığı Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmaları en doğal hakkıdır. Bu haklarının teminatı da güvencesi de biz Cumhuriyet Halk Partilileri olacağız. Onlara da buradan saygı ve sevgilerimizi iletiyorum.
Ferman padişahınsa sokaklar, meydanlar bizimdir diyorum. Yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına.